Twitch komik anlar 17 Team Noah. İzleyelim.
Teyze 40 ben de bu bir canı var. Helal.
Nasıl kurt kaptı ama?
C C C.
Ben okeyim. Oku.
Birisi
Ben okeyim. Oku.
Birisiyle mesela günaydın derken kapanmış konu. En son günaydınlar günaydınlar demişsin. Günaydın demiş. Ha, aa, pardon ya.
Yeter banam her gece misyan, aşk diye bir şey yok, hepsi yalan. Hep ben sevdim, hiç sevilmedim, aşk tarafından yenilen bendim.
Baba bu elmadan önce insanlar uçuyor muydu amına koyayım?
Hayır işte ben de Ki, insanlar o zaman da uçmuyordu.
biz de onu söylüyoruz sana.
Sadece Isaac Newton bunu fark etti. Dedi ki biz neden uçmuyoruz?
Abi Isaac Newton kim ya?
Biliyor musun? Benim tarih bilgisi.
İnsanlar dolanıyor bir saniye.
Sıkmayın lan bana.
I just killed someone, boys. There's going to it. I don't know, but he was just camping in the corner. I killed him. I'm No, what the fuck just happened?
Aa, denk gelmişler.
They're probably coming for me, bro.
Adam geldi önümde, ne yaptı lan?
Leo paran mı bitti? Oğlum ben önümüzdeki 20 sene çalışmasam param bitmez.
Bu arada Facebook sponsorluğu alsan evet. Ben de Facebook sponsorluğu alsam herhalde bir 15-20 sene paraya ihtiyaç duymam.
<laughs> Sen Facebook'tan ne kadar para aldık biliyor musun?
Yani.
Leo param mı bitti abi?
Spike B'de düştü.
Spike düştü oğlum.
Bu neydi lan?
Aynen aynen. Aynen.
Sağına bir soluna sıkıyorum ya.
Efe iki kişinin anasını söver diyorum.
Kanka minimum.
Bir saniye, bir saniye telefona bakıyordum. Annem sen bir...
Harbi ben drone'u orijinal.
Tek sevdiğim bende. Kalender.
Asiktir lan!
Yüzey çıkar. Yüzey çıkar. Yüzey çıkar.
Ya da bu challenge, bu challenge.
Şey ya.
Ya da bu challenge. Bu memeli oğlum.
Tamam özür dilerim.
Bak seni döverim.
Orası bir de paralı içiyor gelmiş buraya ayakta kalıyorum bunda diyor.
Eşek!
Kendi halimdeyim. Demek ki güzel bir insanım yani. Çünkü kimse hakkında kötü bir şey düşünmüyorum. Bu beni güzel yapar. Bu beni güzel birisi yapar. Burnum kemerliymiş. Ha siktir lan.
Yüzüğü çıkar. Yüzüğü çıkar.
İşaretlendi.
Ananı sikeyim.
Adamı kaç vurmuşum biliyor musun? 5 amına koyayım.
Geldi abi, geldi abi, geldi abi.
Daha zaman bitmedi.
Pardon sen miydi? Özür dilerim.
Yanağımın altını böyle yardı. Tabii tabii ondan sonra orayı aldı, dikiş attı oraya. Kemik tozu atıp dikiş attı oraya bir de üstüne.
Ne olacak?
Ne olacak? 1,5 hafta saksı yok dedi. <laughs> Nasıl ne olacak?
Siktir ya.
<laughs> Bu sana yaramadı işte bak bu haber.
Bu adamın şöyle bir açıklaması var.
Bir dakika, sessizlik, Sessizlik, telefon görüşmesi.
Bak şu an Gökbakar ne diyor?
Alo.
Abi kolay gelsin, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Amına koyayım ben Hamdi Bey miyim ya bu her içerik yayında.
Abi kusura bakma ya, bir şey için bir arada kaldım.
Ananızı sikeyim.
<laughs>
Selam vermektir bizim burada, ananızı sikeyim.
He tamam ben de.
Kilolu duruyorum. Duruyor muyum ya da? Konuşabilsem bir de.
Berkan hiçbir şey anlamadım.
Duruyor muyum ya?
Vermektir bizim burada, ananızı sikeyim.
He tamam ben de.
Kilolu duruyorum. Duruyor muyum ya da? Konuşabilsem bir de.
Duruyorsun. Duruyorsun.
Kaç yazdınız? 75 var mı? Camış mı?
85 var.
Camış.
Oğlum ben 75'im, 85 var o.
Aga bekleyin, yeteneğimle yapayım ben bunu ya bir kere.
Kanka timing olması.
Ölecek deme en sonunda.
Hala mı oradan mı?
Deniyorum, hiçbirine denk getiremedim.
Lan atlasana artık, aptal orospu çocuğu, yapamıyorsun işte.
Araba yukarı çıkmıyor.
Yaptım oğlum, yaptım. Ne oluyor?
Ne oluyor amına koyayım, biri devirdi bir şeyler yaptı.
Yerleştirildi.
Kaçabileceğini sandın ınk evladı.
Abi Ferit abi ne olmuş? Ferit abinin kolunu kim çaldı?
Anasını s**eyim kanka.
Ben izlemedim ama bayağı bir fight döndü gibi.
Yapı yaparım dedim. Böyle size 3-5 ay sonra bir gün açarım. Mastürbasyon çek. Ha masa üstüne çık.
Taşşak geçiyorum oyuna, taşşak. Oyun bende taşşak geçiyor.
Ananı satayım.
Tanrım bu League of Legends. Bana artık zor geliyor. Dayanamıyorum.
Tam koyduğuna bak ya salak herif.
Madara aşıklar.
Çok ayıp.
Kanka bir şey değil mi? Fenalık.
Evet.
Sen burada ayakta mısın Sinco? Oğlum olabilir, gülmeyin oğlum, olabilir. Ben anlayamadım tam olarak.
Ferit bar taburesinde otur.
Telefon çalıyor lan. One minute. Devam.
Ya Reyna.
Ayakta kalan son oyuncu.
Arka geliyor.
İnna altayna kel kevser. Fesellike Rabbinike ve nere kişiler. Sübhaneke Allahümme bihamdik.
Zor.
Zort.
Çünkü başka vakti geldi. Kaç. Hayat böyle de geçiyor zaman. Ananı sik.
Evet, zoom out lazım biraz daha.
Zoom out yapamam Yağmur.
Biraz gerekiyor.
Lan.
Tamam.
Ne izledim lan ben?
Tamam.
Ay çok eğlenceli.
Adamın beyni buna yetmiyor lan. Adamın beyni buna yetmiyor. Nasıl? Nasıl? Beyni yetmiyor. Oğlum mümkün değil. Şaka gibi.
C değil Q o. Tamam atacağım, Q atacağım dur.
Bittiler.
Var ora at at.
Bir düşman.
Oy!
Oha! Burak, Burak, Burak high five, Burak high five, Burak high five.
Oha!
Salak high five diye, high five diye üstüne koştum böyle mal gibi, o siktir, o siktir salak ya. <laughs> Oha, o siktir. <laughs> Malım.
Kadınlar dursun. Ben kaybederken nasıl hayır durursun. Dinliyorsun.
Neymiş ya?
Öf. Zor.
Ne kaldı bak ellerimde, biliyorum gülüyorsun her adımımda derine ölüyorum.
Biliyorsun değil mi onun devamı?
Törpülenmiştir aklarım, güçsüzüm ben de avlandım. Birer birer neyim
Ben daha güzel söylüyorum. Hadi bakayım. Sen abla işine bak. Ben daha iyiyim. Güzel videoydu.